Merhaba arkadaşlar. Bugün Çamlıyayla Ergene'deyiz. Çamlıyayla Ergene'yi geziyoruz. Çamlıyayla Ergene'yi gezerken böyle çok yeşil, biliyorsunuz Çamlıyayla demek yeşil alan demek. Temiz hava demek. Çok güzel bir mekanlar, ortam gördüm ve orayı çekme ihtiyacı hissettim. Görüyorsunuz doğallığı, güzelliği. Ve şu anda da bir ablam var. Sabahleyin böyle kalkmış, rızkının peşine düşmüş. Kolay gelsin ablam.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyiz Allah'a çok şükür. Sizler nasılsınız?
Sağ olun. Ne yapıyoruz burada?
Ne yapalım? Zebzemizi satıyoruz işte.
Bunlar doğal organik buranın ürünleri mi?
Buranın ürünleri. Evet evet buranın ürünleri.
Evet.
Kisecik'ten getiriyoruz.
Kisecik'ten geliyor.
Evet.
Elinize sağlık. Ne kadar güzel.
Böğreli, Kisecik bu taraflardan getiriyoruz. Bu yanlarda çıktı mıydı bu taraftan devam ediyoruz.
Evet, çok güzel. Tabii ki buralar şu boş olan yerler herhalde zamanı gelince dolacak her taraf.
Evet evet. Bir ay sonra Allah izin verirse dolar. Hepsi dolar.
Yani burası doğal ürün olmadığı için kapalı diyorsun şu an.
Evet kapalı şu anda.
Sadece kendi ürünlerini satıyorlar.
Evet kendi ürünlerimiz.
Çok güzel, çok güzel. Ama ablamızı burada gördük, mutlu da olduk. Çok da güzel doğal ürünler satıyorlar.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Bakın karpuzlar arkadaşlar, bizim çocukluğumuzun o küçük kara karpuz derdik ya, küçük çekirdekli.
Evet. Evet.
Ablam onları bile bulmuş, eline sağlık. Ne kadar güzel.
Teşekkür ederiz.
Hayırlı işler diliyorum ablam. Kendinize iyi bakın.
Siz de kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Teşekkür ettik her şey için.
Gezmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Burada yaşlı bir amcam denk geldi. Amca merhaba.
Merhaba.
Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız?
Çok şükür.
Burada mı oturuyorsunuz? Buranın yerlisi misiniz?
Yerlisiyim. Şurayı benim evim.
Yaş kaç amca?
92.
Allah'ım bağışlasın, Allah'ım esirgesin. Maşallahımız var.
Cümlemiz.
Bir asır olmuş neredeyse maşallah. Nasıl geçiyor günler? Yaylanın tadı güzel şu an.
Şeyin güzel, güzel, saatin güzelse güzel. Saatin ölüyse sen de ölüsün yani.
Ah, Allah sağlık, sıhhat versin amca, huzur versin sana.
Amin.
Ellerinden öpüyorum. Hadi Allah'a emanet ol.
Güle güle. Sağ ol.
Gezmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz doğal ortam. Amcam buranın bu toprağın çocuğu maşallah 92 yaşındayım diyor. Allah'ım esirgesin. Ben farkında mısınız arkadaşlar? Ben Tarsus'ta veya yaylalarda nereleri gezsem bu sihirli kanatlar hep gözümün önüne çarpıyor. Adamlar gerçekten bal üzerine kalite yapmışlar. Kalitelerini de konuşturuyorlar. Evet. Şimdi bir gözleme yazan bir bölüm var. Selamsız dalacağım içeriye.
Mevsimin güzel çiçekleri, güzellikleri
Eren bana şunu da getirin mi anne?
görüyorsunuz arkadaşlar. Yaylada olunca çiçekler bir başka coşkulu açıyor buralarda. Şu anda mekana selamsız, sabahsız direktmen daldık ve girerken daha baş köşede Mustafa Kemal Atatürk'ü görmek bizim için gurur verici, onur verici oldu. Baş köşeye koymuşlar. Baş köşeye koydukları için bizim için de bu insanlar baştadır. Merhabalar, kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Biz selamsız sabahsız daldık içeri. Hayırlı işler olsun.
Sağ olun, teşekkürler, hoş geldiniz.
Ne yapıyoruz burada?
Burada tatlımız var. Sıcak tatlı yapıyoruz, tatlı çeşitlerimiz var, kahvaltımız var.
Önce sizi bir tanıyalım.
İşletme sahibiyim, Enver Can Kaya ismi.
Biraz sesli konuşursan ses.
İşletme sahibiyim, ismim Enver Can Kaya.
Evet.
Çeşit olarak kahvaltı çeşitlerimiz var, serpme kahvaltımız var.
Evet.
Sıcak tatlı çeşitlerimiz var.
Ben o tarafa geçebilir miyim?
Tabii tabii, buyurun.
Serpme kahvaltılarımız var. Evet.
Evet. Tatlı çeşitlerimiz var sıcak. Karakuş, halka.
Oo, işin renkliği bu taraftaymış arkadaşlar. Ben o tarafı görmemiştim. Evet, serpme kahvaltılarımız sanırım burası.
Evet.
Şöyle bir yakın çekim geçeyim arkadaşlar. Çamlıyayla gibi, Ulumeres gibi, Ergene gibi bir yerde böyle güzel doğallıkları bulabilmek çok güzel. Yeşillikler, olmazsa olmazlarımız görüyorsunuz. Peki Enver Bey, bu kahvaltı haricinde neler yapıyoruz burada?
Kahvaltı haricinde karsambaç, bici bici.
Karsanbacımız var, bicimicimiz var, evet.
Evet. Dondurmamız var, meşrubatımız var.
Dondurma artı tatlı olayımız var mı?
Evet, tatlı olayımız var.
Görüyorsunuz arkadaşlar, kahvaltı. İnsan gözüyle baktığı zaman doyuyor. Yemesine gerek yok, tavsiye ediyorum sizlere. Halkımıza bir mesajınız var mıdır?
Herkesi bekliyoruz.
Adres olarak net.
Adres Çamlıyayla Ergene Mahallesi.
Evet.
Zaten meydandayız, görürsünüz yani. Pazar yeri içerisindeyiz.
Şu anda görüyorsunuz arkadaşlar. Ben bir de sizlere bu mekanın güzelliğini tanıtmak istiyorum aslında. Merhabalar abla.
Merhabalar.
Nasılsınız? Hayırlı işler.
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Tanıyalım sizi.
İşletme sahibinin annesi oluyorum.
Patron benim de.
Evet.
Yani işletme sahibi değil, patron benim de.
<laughs> Evet. Patron benim.
Çok şükür.
<laughs>
Ne diyorsunuz? Halkımıza bir mesajınız var mı?
Çıkın çıkın gelin.
Çıkın çıkın gelin dostlar diyorsunuz.
<laughs> Evet.
Çok güzel.
Ben teşekkür ederim.
Gördüm serpme kahvaltı, ellerinize sağlık, harika.
Afiyet olsun.
İnsan bakarak doyuyor.
Evet.
Ellerinize sağlık, çok güzel.
Hoş geldiniz tekrar.
Gerçekten Çamlıyayla Ergene gibi bir yerde bu tür güzel faaliyetlerin olması sizler için, bizler için gurur verici.
Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, şu anda kardeşimizin bahsettiği alt katı da bir görün demişti. Alt kattaki mekanı geziyoruz.
Şu anda aynı iş yerinin alt katında çok güzel bir ortam var. Görüyorsunuz arkadaşlar. Sabahın ilk saatleri olduğu için şu anda kimse yok ama birazdan burası fıkır fıkır kaynar. Evet. Buranın bir alt katı daha var arkadaşlar. Buranın bir alt katında da şöyle göstereyim. Daha da özel ailemle birlikte baş başa kahvaltı yapmak istiyorum diyenler için de şu şekilde bölme yerler var. Çok güzel. Kişiye özel. Yani ben geldim, gördüm, hakikaten tesadüf girdim ama ortama hayran kaldım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ceviz ağaçlarının, kavak ağaçlarının gölgesinde mis gibi bir hava. Anlatmamıza gerek yok. Çamlıyayla havasını söylemeye gerek yok. Evet, şu anda bir de üstad şey hazırlamış. Şark odası hazırlamış ki gerçekten muhteşem hazırlamış. Tabii bu işin ehlini bilenler de gelmişler şark odasına oturmuşlar hemen, ne güzel. Evet, şu anda sanırım kahvaltı için bekliyorlar. Merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ortam güzel.
Evet, burası çok güzel. Tam kafa dinlemelik yer burası.
Evet, şu anda kahvaltılar da geliyor. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Evet, şöyle sunum şeklinde ben göstereyim size arkadaşlar. Görüyorsunuz. Kurban olayım, nefsiniz çekmesin sabah sabah. Nefsiniz çekiyorsa da buyurun buraya gelin yiyin. Tavsiye ederiz.
Şurada en şey inceleriz.
Meşhur incirlimiz bile var kahvaltıda arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar oturuyorlar. Ne güzel bağlaç kuruyorlar. Keyiflerine bakıyorlar. Kahvaltı ellerine geliyor. Tabii bir menü de burada var. O diğer menünün devamı. Sadece orası değil. Böyle muhteşem bir ortam hazırlıyor ablamız. Ellerine sağlık. İşi biliyor ablamız. Maşallah var. İnsan şaşırır bunu hangisini yiyeceğini arkadaşlar. Geldiğinizde göreceksiniz. Harika bir ortam gerçekten.
Ellerinize sağlık ablacığım. Sunum bu şekilde arkadaşlar. Yakın çekim olarak da kahvaltıyı gösterebilirim şöyle. Arkadaşlar mekanı gezmeye devam ediyoruz. Dediğim gibi mekan çok büyük olunca hep alt kata doğru indikçe daha bir güzellik çıkıyor. İndikçe daha bir güzellik çıkıyor. Şu anda yemyeşil otlar içerisinde, yemyeşil ağaçların altında çok güzel bir kahvaltı sunumu görüyorsunuz. Ortam harika. Afiyet olsun gençler.
Sağ olun abi.
Sağ olun. Hoş geldiniz.
Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Muhteşem bir görüntü var. Şırıl şırıl su seslerinin içerisinde. Evet, mekanımızın sahibi de geldi şu anda. Merhabalar tekrar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Bu ne kadar güzel doğal güzellik, ne kadar güzel bir hoş ortam burası.
Evet. Evet.
Sizin anlattığınızın çok daha fazlası var burada.
Evet. Evet, evet fazlası var. Herkesi bekliyoruz.
Burada dondurma var. Tekrar teyit edelim.
Dondurmamız var, sıcak tatlı çeşitlerimiz var. Karakuş, sarı burma, taş kadayıf çeşitlerimiz var.
Evet. Kahvaltı çeşitlerimiz var.
Kahvaltı çeşitlerimiz var. Konaklama evimiz var, bungalov. Sıkma gözlememiz var.
Evet. Ayrıca ailelerin özel olarak kişisel kahvaltı yapabileceği özel bölümler de var şu şekilde arkadaşlar.
Özel tabii. Kahvaltı falan yapabilecekleri, evet, çardaklarımız var.
Çardaklar. Yani inanın fazlası var, eksiği yok. Hakikaten biz de tavsiye ederiz. Arkadaşları geldik gördük. Güler yüzlü insanlar, şeffaf, hijyen insanlar. Biz de tavsiye ediyoruz arkadaşımızın mekanını. Sizleri Çamlıyayla Ergene kahvaltı salonuna bekliyoruz.
Evet, meşhur Ergene tatlısına bekliyoruz.
Bekliyoruz efendim. Arkadaşlar gezmeye devam ediyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi bir bungalov ev denk geldi. Aynı mekan yerine ait. Yani günübirlik, bir gün iki gün kalabilmek için burada mekan sahibi güzel bir ortam hazırlamış. Açalım üstad, bir bakalım içeriye. Görüyorsunuz arkadaşlar. Muhteşem bir şekilde hazırlanmış. İçerisi dört dörtlük her şeyiyle. Yukarıya çıkıyoruz. Yatak herhalde yukarıda.
Evet, yatak yukarıda.
Yatma yeri yukarıda. Muhteşem bir ortam olmuş burası. Mutlaka görmenizi tavsiye ediyorum. İsteyen hatta eşiyle, ailesiyle birlikte gelip burada kalabilir bir gece. Öyle bir güzellik yapıyor iş yeri sahibi. Tabii ki her şey sizler için, insanlar için.
Üstad, mekan harika olmuş.
Evet.
Şu anda herhalde hazır kullanıma.
Evet, kullanıma hazır.
Yani kalmak isteyen, gelmek isteyen gelip kalabilir.
Tabii kalabilir, evet.
Maşallahın var senin ya.
Evet.
Harika bir ortam yapmışsın, harika bir şeyler yapmışsın. Tebrik ediyoruz üstad seni.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Arkadaşlar gezmeye devam ediyoruz iş yerimizi. Şu anda görüyorsunuz. Burada cevizli ve fıstıklı olmak üzere taş kadayıfını görüyorsunuz. Tarsus'un meşhur tatlılarından. Ve şu anda paşa sarması dediğimiz tatlı. Bunlar daha ham halde, birazdan piştiğini de göstereceğim size. Ve Tarsus'un olmazsa olmazı karakuş tatlısını görüyorsunuz. Ustam kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Tatlılarımız süper gözüküyor.
Evet. İkram edelim hepinize, bekleriz hepinizi.
Doğal el yapımı.
Evet, kendimiz yapıyoruz. Taş kadayıfın hamurunu falan kendim yapıyorum, döküyorum.
Evet.
3 çeşit oluyor. Cevizli, kaymaklı, antep fıstıklı.
Evet.
Aynı şekilde bunu da kendimiz yapıyoruz.
Bunda ne var peki hocam?
Baklava yufkası, tel kadayıfı, ceviz var içerisinde.
Bunlar da.
Fıstık var, ceviz var diğerinde de.
Bunda da ceviz var.
Evet.
Bunda fıstık var.
Evet.
Karakuşumuzda
Karakuşun içinde ceviz var.
ceviz var.
Evet.
Ve görüyorum arılar da uçuşuyor.
Evet, arı var.
Arılar geliyor. Arkadaşlar eğer bir tatlıcının yanına arılar geliyorsa orada glikoz yoktur. Glikoz arı gelmez. Doğal şeker türü şeylere, doğal organik şeylere arı geliyor. Bu da ustamızın ne kadar şeffaf ve temiz bir iş yaptığını bir daha gösteriyor. Birazdan herhalde pişirmeye geçeceğiz.
Evet, pişireceğiz.
Biz de izlemeye devam edin arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda yağımız görüyorsunuz kaynamaya başladı. Ve ustam yavaş yavaş taş kadayıfları getirip şu anda içine atacak. Biz de hep beraber izleyeceğiz. Şu an çekim başladı. Şimdi karakuş tatlımız ateş, evet, ocağa atılıyor yağ.
Hepinizin meşhur ergene tatlısına bekliyoruz.